Ortak Payda'dan merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. Aslında bu videoyu çekmiştik. O sırada iş ortaklığı onayımız yoktu ve bu kadar hızlı sonuçlanacağını da beklemiyorduk. Sizlerle paylaşacağımız sırada onayımız geldiği için yeniden düzenleme ihtiyacı hasıl oldu. Bu videomuzda 1. YouTube'dan para kazanma açılması nedeniyle sizlere teşekkür edeceğiz. 2. Kırmızı Koltuk programımızın açıklamasını yapacağız. 3. Ortak Payda'ya paylaşımcı olarak yeni katılımlarla ilgili bilgi vereceğiz. 4. Gelen yorum ve eleştirilere genel bir açıklama yapacağız. 5. 1000 aboneye özel yaptığımız çekiliş sonucunda kazanan abonemizin gönderdiği video ve görselleri paylaşacağız. 1. Ortak Payda ekibimiz adına sizlere çok teşekkür ediyoruz. 15 Ekim'de başladığımız düzenli yayınlarımızın üzerinden 2,5 ay geçti ve kanalımızın para kazanma özelliği açıldı. Ama asıl önemlisi inceleme süresi oldu. 3 Ocak Pazar günü saat 22.34'te iş ortaklığına başvuru yapmamız için e-mail geldi. Bu e-mailden 15,5 saat sonra 13.59'da incelemenin yapılıp onaylandığı bildirimini aldık. Ben bu kadar sürede onaylanan hiç duymamıştım. Bu sizlerin oldukça kıymetli desteğinin getirdiği sonucu sizlerin yüksek müsaadelerinizle rekor olarak değerlendiriyorum. Tüm abonelerimize, abone olmadan bizleri takip edenlere çok çok teşekkür ediyoruz. Bizleri önümüzdeki günler için umutlandırdınız. Bir o kadar da omuzlarımızdaki sorumluluğu arttırdınız. Bizlere olan desteğinizi hissettirmeye devam ederken görüş, öneri ve eleştirilerinizi bizimle yorum yazarak veya sosyal medya hesaplarımız üzerinden iletişim kurarak iletmenizi bekliyoruz.
İkinci olarak, başta YouTube olmak üzere sosyal medya platformlarında güzel, kaliteli ve saygılı iletişimlerle bir ekosistem etkileşimi çabası içindeyiz. Bunun için bazı işbirlikleri yapmayı planlıyoruz. Bunlardan biri Kırmızı Koltuk adını verdiğimiz her bölümde bir YouTube kanalını konuk ettiğimiz programımızdır. Bu programda yayın saatimizin dışında kendi kanalının tanıtımının da yer aldığı ve ortak payda için özel olarak üretilmiş bir video yayınlayacağız. Daha detaylı bilgi için özellikle Instagram hesabımız üzerinden iletişime geçebilirsiniz. 3. Ortak paydaya düzensiz aralıklarla video gönderebilecek paylaşımcı statüsünde katılımcılar arıyoruz. Paylaşımcı seçimi ve içerik hazırlığı paydaşlar tarafından yapılacaktır. Yani paylaşımcı olarak katılmak isteyenler paydaşlarla iletişime geçmelidir. Gelir dağılımı için detayları da paydaşlarla görüşebilirler. Paylaşımcıların videoları paydaşların yayın programı dışında gündüz kuşağında yayınlanacaktır. Paylaşımcılar gösterdiği performansa göre kendi YouTube kanalları olması şartıyla paydaş olarak ortak paydaya devam edebilirler. 4. Bazı yorumlardan benim ve paydaşlarımızın yakın çevresinden iletilen eleştirilere ortak cevabımızdır. Ortak paydada video konularına ve içeriklerine karar veren paydaşların kendileridir. Her paydaş kendi görüşlerini, bakış açısını istediği gibi ifade etmektedir. Paydaşların her birinin aynı şeyi düşünmesi ya da ifade etmesi zaten istediğimiz bir şey değildir. Anlatımda, üslupta belli bir çizgimiz vardır. Ayrıca YouTube açısından bazı teknik detaylara dikkat ediyoruz. Özellikle şunu şöyle yapın veya şu konu eksik diyen bir takipçimize hadi buyurun o konudaki içeriği ilkelerimiz doğrultusunda siz çekim yapıp gönderin, ben de yayınlayayım dedim.
Bir daha da yazmadı. Eleştirmek kolaydır ve bizim de gelişebilmek için istediğimiz bir şeydir. Ama eleştirdiği konuda imkan verdiğimizde emek vermekten kaçınmamak gerekir. Ayrıca benim sosyal çevremden birisi bir paydaşımızın cımbızla çekip alarak konunun bütünlüğüyle ilgili olmayan videosundaki bir detayı kendi görüşü doğrultusunda yanlış bulduğunu ve kesinlikle benim buna fırsat vermemem gerektiğini söyledi. Cevabım onunla aramızda kalsın. Ancak kimsenin ortak paydaya ve paydaşlarımıza kendi dünya görüşünü empoze etmesine izin veremeyiz. İçeriklerimizde dikkat ettiğimiz bir arada bulunma ilkelerimiz doğrultusunda ortak payda adından da anlaşılacağı gibi farklılıkların bir araya geleceği bir buluşma noktasıdır. Farklılıklarımız zenginliğimizdir. Bu yaklaşımlarımızı anlattığımız uzun tanıtım videomuzun linkini açıklamalara bırakıyorum. Ayrıca şu an çıkacak olan karta tıklayarak da videomuza ulaşabilirsiniz. Videomuzu bitirmeden önce 1000 aboneye özel olarak yapmış olduğumuz çekilişte kazanan takipçimiz Ömer Bey'e kazanmış olduğu ödül olan tabloyu gönderdik. Kargo eline ulaştıktan sonra sizlerle paylaşabilmemiz için birkaç görsel ve bir video gönderdi. Güzel günlerde kullanması dileğiyle ortak payda olarak hayırlı olsun diyoruz.
Evet. Hediyemizi aldık. Salonumuzun baş köşesinde yerini aldı. Ortak Payda'ya teşekkür ediyoruz. Bu nazik hediyeleri için. Emeğinize, elinize sağlık.
Kanalımıza hala abone değilseniz abone olarak bildirim zilini açmayı, içeriklerimizle ilgili görüş, öneri ve eleştirilerinizi yorumlarla veya çeşitli araçlarla ulaştırmayı unutmayın. Ortak payda hepimizin buluşma noktasıdır. Sizler sayesinde daha güzel ve daha kaliteli içeriklerle birlikte olacağız. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, ortak paydada kalın.